Ben Müzeyyen Karaçiftçi, e, Konyalıyım. E, Selçuk Üniversitesi Resim Bölümü e, lisans ve yüksek lisansımı tamamladım. E, yirmi bir yıl devlette resim öğretmenliği yaptım. E, iki yıldır emekliyim. E, Konya'da ve İstanbul'da İlkezgi Sanat Evimiz var. E, sergiler düzenliyoruz, sanatsal etkinliklerde bulunuyoruz. Yine bugün e, üç arkadaş, e, değerli dostlarım, e, Selçuk Üniversitesi'nden e, Zuhal Arda, Semih Büyükkol ve ben e, kişisel sergi düzenledik bu mekanda. Üç ayrı kişisel sergi. Bu sergi çok anlamlıydı, heyecan vericiydi. E, eğitim sürecini beraber yaptığımız, beraber aynı ortamda çalıştığımız güzel dostlarla beraber e, sergi açmak e, çok keyifliydi. Ve hatta değerli hocamız Erol Yıldır'ın bizzat sergimizde olması, katılması, yanımızda olması bize ayrı bir heyecan verdi. Bizi doksanlı yıllara götürdü. Ta Selçuk Üniversitesi Resim Bölümünün kurulduğu yıllara götürdü. Ee, burada e, kendi çalışmalarımdan ben figüratif resim yapıyorum. Ağırlıklı olarak, olarak işte sulu boya olsun, akrilik, yağlı boya hep figüratif çalışıyorum. Son dönemde Mustafa Kemal'in resimlerini ağırlıklı yaptım. Sosyal medyada paylaşıyorum yaptığım resimleri. İşte Mustafa Kemal'in resimlerini çalışmak bana huzur veriyor diye. Ee, ve bu sergimde e, konsept olarak Mustafa Kemal'in resimlerini düşündüm. Yine yeni çalışmalarım var. Son günlerde e, ürettiğim. Burada e, bir portre e, yapmaktan da öte e, plastik anlamda da kaygılar taşıyorum. Yani e, atmış olduğum lekeler ve çizgilerin estetik formlar oluşturmasına, etkiler bırakmasına, renk ilişkilerine dikkat ediyorum. Başlangıçta sağlamlık önemli, etki, Atatürk'ü o duyguyu, Atatürk'ün o duygusunu, ifadesini yakalayabilmek, bunlara önem veriyorum. İşte yeni çalışmalarımda e, sulu boya ve e, desen e, tadı hissedilebilir. İşte akıcılığı, çizginin e, hareketi, e, ahengini görebiliriz. E, Çalışmalarımızı on Nisan'a kadar tüm sanatseverlere görmesini, izlemesini arzu ediyoruz, bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Bir kişisel sergide birlikteyiz. Ee, hocam e, Erol Bey'le ve e, arkadaşlarımla birlikte, Müzeyyen Karaçiftçi ve Semih e, Büyükkol'la birlikte üç kişilik bir e, sergi bu ama az, aynı zamanda kişisel de bir sergi. E, bu serginin şöyle büyük anlamı var benim için. Okul arkadaşlarım, lisanstan okul arkadaşlarımla e, birlikte bu sergiyi düzenledik ama bu, burada en büyük emek aslında e, Müzeyyen Karaçiftçi'nin. E, çünkü e, salon ona ait, bütün emeği e, o verdi. Biz sadece katılım sağladık. Bunun için ona teşekkür ediyorum. E, Müzeyyen Karaçiftçi'nin Atatürk resimleri gerçekten muhteşem ve ben onları yaparken onu çok e, rahatladığını bir kere kendi ifade ediyor. Ben de onları seyrederken çok rahatlıyorum. İkincisi e, Semih Büyükoğlu arkadaşımın e, kadın e, şiddete, bütün şiddete karşı çıktığı resimleri var. Onlar da çok e, anlamlı. E, felsefi yapısı olarak da çok sağlam resimler. Hem e, fotoğrafik bir e, anlatım söz konusu. E, benim resimlerimde ise yeniden doğuş vardır. Bütün resimlerimde olduğu gibi bir yok oluş ve bir yeniden varoluş. E, çünkü yaşamımın e, yansıması benim resimlerimde. E, dolayısıyla bu resimlerde hem evrenin varoluşu e, var, e, bir yeniden doğma var. E, Hint felsefesinde olduğu gibi küllerinden yeniden doğma. Çünkü e, benim yaşamımda böyle bir kesintiye uğradıktan sonra yeniden var olma savaşıyla ortaya çıkarılmış resimler. Altyapısında bu var. Dolayısıyla bütün resimlerimde bir patlama, bir yeniden varoluş var. Bu resimlerin hepsinde beni anlatıyorlar bu anlam anlamıyla. Ben yeniden teşekkür ediyorum Müzeyyen arkadaşıma. Bizi yeniden böyle güzelliklerde buluşturmasını diliyorum. Hocama çok şey borçluyum. Çok teşekkür ediyorum Erol Yıldır hocama.
Estağfurullah.
Bize çok emek verdiler. Eğer bugün bir yerde akademisyensem gerçekten onların çok büyük emeği var üzerimizde. Teşekkür ediyorum. Yeniden başka sergilerde buluşmayı diliyorum.
Ah, ah, çok güzel, e, hmm, çok güzel bir sergideyim. E, benim için e, onur verici bir sergi. E, iki eski dostum, arkadaşım, öğrencim demeyeceğim çünkü öğrenci <laughs> olarak görmüyorum. İkisi de benim kardeşim, çok sevgili arkadaşlarım. E, aralarında bir tane de sonradan e, yetiştirdiğimiz bir e, genç arkadaşımız daha var. Ama o kendisi burada yok. E, Bunu bir sergi olarak değil de bir e, ben e, dostların buluşması olarak, aynı zamanda ortaya konulan eserlerin güzelliği hakkında e, burada söz etsem e, program e, birkaç saat sürer. Çünkü e, her çalışmanın e, bir e, onlarca yıllık bir geçmişi var. E, inanılmaz bir felsefi altyapısını oluşturmuş arkadaşlarımız. E, o yüzden ben bunu bir sergi, bir e, sanat olayı değil, bir şölen olarak görüyorum. E, ve burada e, iki sanatçı arkadaşımı da e, ikisinin arasında bulunmayı da bir e, uğur e, kabul ediyorum. E, nice daha güzelliklerde beraber olmayı umut ediyorum.
Atamızın fotoğrafları. Buyurun. Hadi. İlhan Bey arıyor. Ay boş ver, sonra ararım dedi.
Bir şeylerini al.
Böyle delikanlı. Ama dostları buluşturan.
Okul açılan
Beni.
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Hayallerim kırdı sevdim seveni.
İyisiniz.
Bir kurulmuş düzenim çarkı dönünce ben yanarım dostlar, dost yarası. Kuru hakkı ile halka varım.
Hücrelere, çember çember içinde, halka halka dışında, her şey bir şey peşinde dönüyor, dönüyor, dönüyor. Güneşi çevresinde, her şey yörüngesinde, her şey kendi içinde dönüyor, dönüyor, dönüyor.
Şey, Mehmet abi buraya al ya.
Hangi yüreğin eseri söyle bu türküde? Kimin siyah gecesinde ben vuruluyorum? Sevgiyle aralıyorum her bir kapıyı, kime dokunsan kırılan ben oluyorum. Bana sevmeyi öğret be usta, bir türlü az sevmeyi öğrenemedim. Hangi gecenin sabahındasın şimdi? Kim bilir? Kim bilir kimlerle kahve molasında? Fallarda ezberimi bozan sevgili, hangi umudun kör kuytusundasın? Sevmek nasıl bir duygu bilemiyorum. Bana sevmeyi öğret be usta, bir türlü az sevmeyi öğrenemedim.
Sancısı vurur yüreğimi bir kurşun gibi. Düğümlenir kelimeler boğazımda. Ateş olup yaksan da kül edip bırakma beni. Bu yürek dayanmaz. Dayanmaz böyle bir aşkla savrulmaya. Bana sevmeyi öğret be usta. Bir türlü az sevmeyi öğrenemedim. Hazana yüz tutmuşken ömrüm, ateşin dokunmadan yüreğime külleniyorum. Ölü bir gelinim ben şimdi. Avuçlarımda kaldı düşlerim ve ömrümün bitiş noktasında hangi gecenin yarın olacağını bilmeden bedenim titriyor. Yangınlar içindeyim. Bana sevmeyi öğret be usta. Bir türlü, bir türlü az sevmeyi öğrenemedim. Öğrenemedim.
Babam Yemen'e gitmiş, anam hala yolunu gözler. Dayımı kafir Sakarya'da şehit etmiş ve yetim kalmışız bizler. Şu dağlar, şu ovalar hep bizimmiş. Davarımız varmış sürü sürü, kervanımız çekermiş yükümüzü. Bir tahıl gelirmiş, bir tahıl ki deme gitsin. Hem bizi beslermiş hem köyümüzü. Önce düşman basmış obayı, davarı da deveyi de yemişler. Arkasından eşkıya talan etmiş yetim malı, garip malı, öksüz malı demişler. Anam ancak bacımı kurtarmış. Eşkıya görmesin diye köşe bucak saklamış onu. Bacım öyle güzelmiş, öyle güzelmiş ki üstadım hafif bir eğilse saçı yere değermiş. Bir ana bir oğul kaldık evde. Derdimiz pek yoktu ama mutlu da sayılmazdım. Suyun kenarında bir tarla bir de söğütlü kaldım. İşte ben o yeşil yaprakların mavi suyun kurbanıyım. Hem öyle bir kurban ki sırılsıklam sevdalıyım. Zeynep'le tanıştım, Zeynep'le bakıştım o gece. O kadar güzeldi ki bacım kadar temiz, bacım kadar güzeldi. Yüzünü bağrıma yaslayıp seviyorum demesi yok mu? Vallahi bir ömre bedeldi. Anası da atası da he dedi bu işe. Anam dünden razıydı. Zaman koymayıp yitirdim el ele, diz dize, göz göze. Azığımı o getirirdi tarlaya, oturup yerdim kuru yavan. Yamacımda o, yamacında ben vardım ya. Bir gün sancısı tuttu Zeynep'in. Kıvrandıkça kıvrandı yavrucak. Sarıp sarmalayıp şehre götürdüm. Omuzunda şal yerine pamuk balyası, önümüzde iki öküz, altımızda tığ arabası. Doktor, bir çocuğun olacak dedi. Kız mı erkek mi bilmem. Yalnız burada adettir. bin beş yüzü vermeden bu hastaya el sürmem. Oysa yedi buçuk lira kadardı param. Ama satardım evi, tarlayı, söğütlüğü hatta öderdim parayı harmanda. Doktor buna sadece güldü. Oysa ben ne kadar iştendim, ne kadar samimiydim. Sonra Zeynep de, karnındaki de, doktor da öldü. Bir şeyin farkında değildim. Ölümü bağrıma basıp köyüme götürdüm. Kapandım anamın kucağına, delikanlılığıma, yiğitliğime, erkekliğime inat ağladım. Köyü jandarmalar bastı, kaç Ahmet dediler. Kalkmadım o şefkat dolu kucaktan, kalkamadım.
Sonra, sonra anamın da elleri okşamaz oldu başımı ve enseme bir demir dayandı, kollarım arkamdan bağlandı. Ne karakolda namuslu bir zabıt tutuldu, ne mahkemede konuşturdular. Doktor iki cana kıymıştı, ellerim boğazında kaldı diyemedim. Anamı ben değil ya, jandarmanın bana attığı kurşun öldürmüştü. Söyledim, söyledim, söyledim ama, söyledim ama dinletemedim, dinletemedim, dinletemedim.
Ya e, yaşayarak yazmış besteleri.